Evet, yeni bir videodan herkese merhaba. Adım Eray Gürdal. Videoma hoş geldiniz. Çankırı Karatekin Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Güz dönemimiz bitti, şimdi bahar dönemi başladı. Bir müddet uzaktan göreceğiz dersleri. İlk dersim Türk Dili ve Edebiyatı Öğretimi diye bir ders 10.30'da başlayacak. Şimdi saat 33 geçiyor. Birazdan herhalde hoca açar. Öyle. Dersin işleyişi hakkında yine ileriki dakikalarda çekmeye devam ederim. Şimdilik görüşürüz.
Eski edebiyatla ilgili soruları bakalım.
Evet, ders başladı. Evet, herkese tekrardan merhaba. İlk dersim bitti. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretimi dersi KPSS öğretmenlik alan bilgisi testlerini çözdük derste. Muhtemelen vize ve final sınavlarında da o testleri sorar hoca. Öyle yani seçmeli bir dersti. Faydalı bir ders seçmişim. Yani bunu görmüş oldum. İkinci dersim bir çeyrekte başlayacak. O arada bir yemek yerim, bir şeyler yaparım. Çekmem. İkinci ders başında tekrar açarım kamerayı. Şimdilik görüşürüz. Evet, herkese tekrardan merhaba. İkinci dersimiz bir 10 dakika sonra başlayacak. İkinci dersimin adı Türk Halk Edebiyatı Nesir Türleri. Öyle, bunda da bir hoca bir girizgah gerçekleştirir. Tam derse başlamayız hani ilk haftadan diye düşünüyorum. Öyle. Ders esnasında yine çeker miyim bilmiyorum. Şimdilik görüşürüz. Evet. İkinci dersimizde biraz görüntü sorunu yaşıyoruz. Görüntü ve ses. Aslında ses geliyordu, görüntü de vardı da. Hoca bizim de sesimizi, görüntümüzü açmak istedi ama tam şey yapamadı herhalde. Bir iki haftaya hallolur diye düşünüyorum. Az önce bu ders için geçerli. Şöyle sistemi de bir Evet, akşam saatlerinden herkese merhaba. İkinci dersimiz olan Türk Halk Edebiyatı Nesir Türleri dersinden hocamız ödev verdi. Daha doğrusu sunum için konu verdi bana. Bana verdi sadece. Haftaya hocayla işte beraber ders anlatacakmışız. Ben de şimdi o konuyla ilgili bir araştırma yapacağım. Deftere de özetleri yazacağım işte. Konum da şu: Oğuz Kağan Destanı. Yani geçen sene bir de birinci dönem Türk Dili Tarihi dersi gördüğüm için alışığım hani Oğuz Kağan'a. Öyle şimdi internetteki bilgilere bakayım. Sadece bir kaynağa bakmayacağım. Birkaç kaynaktan bilgileri böyle harmanlayacağım. Ders anlatımı da biraz eğlenceli olması açısından. Öyle. Başlangıç olarak bu siteden birkaç paragraf yazacağım. Şimdi yazmaya başlayayım.
Evet, şimdilik bu kadar yazdım ama yazmaya devam edeceğim. Telefonun şarjı azaldığı için şimdi telefon şarjı koyacağım ve bugünlük de bu kadar olacak. Pazartesi günü bu kadar. Salı günü görüşmek üzere. Evet, çarşamba gününden herkese merhaba. Dün pek çekmedim. Daha doğrusu dün iki tane dersim vardı da biri tasavvuf edebiyatı, diğeri de eski Türk edebiyatı. Hocalar, sistemde bir sıkıntı varmış, hocalar ders açamadılar. Bugün de pek dersim yoktu zaten. Birazdan ama o pazartesi, o haftaya sunum yapacağım ödev yarım kalmış, onu yazacağım. Bir de biraz matematik çalışacağım. Öyle. Ara ara da şöyle sarsıntılar oluyor. Dün değil mesela, ondan önceki gün akşam sarsıntı olmuştu. Devamını çekemedim korkudan. Ama şimdilik bir şey yok. Görüşürüz. Evet, şimdi kargo almadan geliyorum. Dördüncü kitabım çıktı. Çocuk kitabıydı ismi Çilekli Turta. Bir hafta önce sipariş etmiştim. Şimdi geldi. Birazdan incelemesini yaparız. Çilekli Turta'nın kitap tanıtımı için de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu da ne zaman çekerim bilmiyorum. Ama yakın bir zamanda gelir gibi. Şimdilik görüşürüz. Evet, Perşembe gününden herkese merhaba. Bir çeyrekte Yeni Türk Edebiyatı dersimiz olacak ama şimdi saat 7 geçiyor. Herhangi bir şey yok. Normalde ders başlamaya yakın şey olurdu, bir bildirim olurdu. O gözükmüyor. Sistemsel bir sıkıntı var bir iki gündür. Umarım halledebilirler. Daha zaten ilk hafta.
Bakalım ben Nisan'dan sonra yüz yüze olursa hani bir sıkıntı olmaz ama uzaktan olacaksa halletmeleri gerekiyor.
Çıkar süreçte.
Evet, sistemde bir sıkıntı olunca ders Zoom üzerinden başladı.
Daha sonra milli mücadele yılları ve sonrasında işte süreç içerisinde dönem boyunca bunların eserleri ve yazdıklarıyla dönemi ilerletmeye çalışacağız. Eğer burada gelip sınavları burada yapacaksak, bilmiyoruz daha o konuda nasıl olacak. Tavrımız
Evet, Cuma gününden herkese merhaba. 10.30'da dersimiz vardı edebiyat ve araştırma yöntemleri diye ama hoca sisteme bir belge yüklemiş. Onu indirdim. Onunla ilgili biraz özet yazarım ama ders açmamış, olmayacak gibi. Öğlene doğru da edebiyat ve sinema dersim var. O da olacak mı olmayacak mı belli değil. Şimdilik bu kadar. Ha, bu arada öyle giyindim. Yeni çıkan çocuk kitabı ile ilgili, Çilekli Turta ile ilgili bir video çekeceğim. O da muhtemelen bu videodan sonra gelebilir. Şimdilik görüşürüz.